Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet. Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz. Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet.
Sayın Bakanım, değerli hanımefendi, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekili, milletvekili adaylarım, AK Parti Toroslar İlçe Teşkilatı'nın kıymetli yöneticileri, Toros Gençlik Kollarımızın başkan ve yöneticileri, değerli mahalle başkan ve
Büyük bir millet, güçlü bir devlet, son güne kadar biz varız elbet. Haydi büyük ülkem, haydi Tam gayret, gelecek nesiller için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet. Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet. Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için tabii ki evet.
Sivil toplum kuruluşlarından
Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet.
Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz.
Büyük Usta'nın yol arkadaşı, MTK üyemiz, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanımız Sayın Bülent Gedikli başta olmak üzere takım kaptanımız, Mersin'deki AK Parti'nin takım kaptanı, il başkanımız, milletvekili adaylarımız, sevgili il ve ilçe yöneticilerimiz, değerli kadın ve gençlik kolları başkan ve yöneticileri, sevgili Toroslarlı hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet.
Torosların her yerini sizlerle beraber kalkış kalkış istiyoruz.
Dirilişe evet, yükselişe evet.
Bu işçiliğimizin bu görüntüsü bütün bizim rakiplerimize korku salıyor.
Vatan için, millet için milyonlarca evet.
Başta Büyük Usta olmak üzere 2001 yılından bugüne gelene kadar partimize hizmet etmiş olan Toroslar'daki bütün yönetici arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet.
Bugün biz burada normal bir seçim bürosu açmıyoruz.
Vatan için, millet için milyonlarca evet.
Toroslar'da bugüne kadar aday adayı olmuş, ilçe başkanlığı yapmış bütün abilerimizin birlik beraberlik mesajını veriyoruz bütün Toroslara. Sevgili hemşehrilerim, şunu görüyorum ki maçın ikinci yarısı için, yeni Türkiye'nin inşası için, Toroslara, Mersin'imize tekrar hizmet etmek için hiç durmadan çalışmaya devam ediyorsunuz.
Büyük bir millet, güçlü bir devlet, son güne kadar biz varız elbet.
Allah sizlerden razı olsun. Sevgili hemşehrilerim, ben bugün sözlerimi çok fazla uzatmayacağım.
Haydi büyük ülkem, haydi tam gayret, gelecek nesiller için tabii ki evet.
Genel Başkan, eski Genel Başkan yardımcımız sizlere hitap edecek. Sevgili hemşehrilerim, bir tek buradan şunu bilmenizi istiyorum.
Tek millet, tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet, tabii ki evet.
Ve bütün her yerde bunu anlatmanızı istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş arkadaşlarımız bizim düşmanlarımız değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren arkadaşlarımız bizim düşmanlarımız değil.
Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet, tabii ki evet.
HDP'ye oy vermiş arkadaşlarımız bizim düşmanlarımız değil. Onlar bizim sadece siyasi rakiplerimiz. Onlar bizim dayımız, sizin amcanız, diğerinizin kardeşi.
Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet, tabii ki evet.
Sadece onlar bizim siyasi rakiplerimiz, düşmanımız değil. Bizim onlarla hiçbir problemimiz yok. Bizim onları kandırmaya çalışan yalancı liderleriyle problemimiz var. Biz onlardan da bu seçimde hepsinden destek istiyoruz. Sevgili hemşehrilerim, buradan sizden bir söz istiyorum. Bugüne kadar bütün genel seçimlerde Toroslar'da birinci parti olduk.
Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için.
Ama bu seçimde Toroslar'da en acı rakibimize 20 bin oy fark atmaya var mısınız?
Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet.
Sandıklarımıza sahip çıkmaya var mısınız? Gece gündüz demeden bütün projelerimizi, bütün yaptıklarımızı anlatmaya var mısınız?
Tek millet, tek vatan için, toprağında yatan için, tüm Ecdadı vatan için tabii ki evet, tabii ki evet.
Allah
Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler, şehitler için tabii ki evet, tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet, tabii ki evet. Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için tabii ki evet.
Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. Bir olduk, birlik olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet. Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz. Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. 80 milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için milyonlarca evet. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır.
15 Temmuz gecesinden itibaren demokrasi için, bayrak için, ezan için, vatanımız için, seçilmiş başbakanımız için, başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan için meydanlara dolduran aziz Mersinliler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Memleketimiz üzerinde kurulduğumuz ilk günden bugüne kadar defalarca oyunlar oynandı. Rahmetli Menderes'ten, Özal'dan, Erbakan'dan, Muhsin Yazıcıoğlu'ndan, Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a kadar. Gezi olaylarıyla yıkamadılar. 17-25 Aralık darbe girişimleriyle yıkamadılar. Tekrar tuzak kurmaya kalktılar. Ama bir şeyi unuttular. Bu millet Recep Tayyip Erdoğan sevdalısı, vatan sevdalısı, bayrak sevdalısı. Sevgili Mersinliler, bu meydanın içerisinde işte bütün Anadolu'nun bütün halkı burada. Muşlusu burada, Adıyamanlısı burada, Bitlis'i burada, Yörüğü burada, Alevisi burada, Sünnisi burada, Milliyetçi Hareket Partilisi burada, AK Partilisi burada, Cumhuriyet Halk Partilisi burada, Toroslar halkı burada, Yenişehir halkı burada, Mezitli burada, Akdeniz burada, bütün Türkiye burada sevgili Mersinliler. Bizim burada olmamızın bir sebebi var. Sebebimiz Türk topraklarının, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya üzerinde herhangi bir toprak olmadığını göstermek. Sizler buradan bütün dünyaya bir şeyi gösterdiniz. Türkiye artık üzerinde ameliyat yapılabilecek bir ülke değildir. Türkiye seçilmiş hükümetine, başbakanına, başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir tek sözüyle tankların önüne atlayacak kadar ülkesini seviyor.
Ama bitmedi. Bugün 11. gün. Reisimiz bize 11 ay derse 11 ay bekleyeceğiz. Bekleyecek miyiz sevgili Mersinliler? Allah hepinizden razı olsun. Bu milletin bir evladı olduğumuzdan dolayı hepimiz gurur duyuyoruz. Sizlere sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hepinize ayrı ayrı saygılar sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet oluyorum. Sağ olun, var olun.
Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Allah'a dayan, saye sarıl, hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Her ne olursa olsun ümitsiz olmayacaksınız. Hüzünlenmeyecek, yese kapılmayacaksınız. Başınızı öne eğmeyeceksiniz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız. Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır.
Büyük bir millet, güçlü bir devlet, son güne kadar biz varız elbet. Haydi büyük ülkem, haydi tam gayret. Gelecek nesiller için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet. Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet. Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için tabii ki evet.